Bugünkü maceramızda çarkta çıkan lanetlenir. Oyunun kuralları. Lanetlenen kişi akşam olunca dışarı çıkacak. O sırada diğer kişileri de dışarı çıkacak. Lanetli kişi dışarı çıkan masumlardan birini alıp yok edecek. Oyun bitecek ve lanetli kişi yine normal halde dönecek ve yakalanan kişi elenecek. Çarkı çevirelim bakalım. Kim çıkacak? Çıkan kişiyi söylemek istemedi.
Acaba kim lanetli? Gözyaşımı sileyim bari. Ha? Bu da ne böyle? Ha, lanetlenen benmişim. Oh, acıktım. Neyse domates yiyeyim bari biraz.
Jax, Jax.
Ne var lan Kinger? Oh! Bıçak saplanıyordu az kalsın. Kinger ne yapıyorsun? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Hayır, lanetliyi gördüm.
Hani? Nerede?
İşte orada.
Bu, bir yakalayayım.
Jax dur. Ah, çok sabırsızsın Jax.
Lanetli neredeymiş bakalım. Oh, lanetli sensin. Dur bir dakika. Sen Gangle'sın. Gangle, sana yaptığım her şey için özür dilerim. Ne oluyor lan burada? Bu, bu, bu. Ne oldu bana? Ha, o ses de neydi? Jax!
Ah, o ses de neydi? Jax, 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 sana ne oldu?
Jax! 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 Jax!
Elenen kişi Jax olmuş. Part ikide görüşürüz. <laughs>
Seslendirmeler.
Kane, I Emirax.
Gangle Jenny. Jax, Digital Animation Türkçe. Kinger, Digital Animation Türkçe.